Kim?
Tabii.
Yo ben yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun?
He.
Neyi?
Vallahi ben tezgah mezgah mutfağı.
Valla.
Vallahi. Bırakmıyorum ki ona. Sabah çalıyor, masa şey peşe şeker dolduruyor gidiyor. Aysi şeftali var dolapta değil mi? Ha? Tamam.
Aynı şeftali dolapta yok.
Nerede var?
Burada var.
Ye, ciddi misin sen?
Burada var.
Dolapta? Bak çabuk çabuk sipariş var ha.
Var. Var var.
Yine bak, emin olmak için yine bak.
Sileceğim bunu işte. Bak burada da var.
Tamam.
Sen kar bulur musun buna?
Ya Allah aşkına Ali bıçak mı bulunur ona ya? Ali Allah aşkına ya. Sen gıcık mı kösük Ali ya? Tamam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar, yayını beğenelim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Günaydın herkese. Yayını beğenelim. Yayını beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hep beraber bir yayını beğenelim.
Abi birazdan buraya taksa nasıl olur?
Olmaz.
Niye? Yemeğe böyle bir güzel olur. Bak düşünsene tam buraya koyacak, böyle buradan vuracak.
Hayaller de, hayaller de güzeldi ama yaşamak istedim.
Hayatta var ya şey olmaz la.
Aynen.
Selam aleyküm, selam moderatör yapsana, moderatör yok arkadaşlar, moderatör yapıyoruz. Yayını beğenelim, abone olalım.
Süper kol böreği hazır.
Çıktı mı? Hadi yine bak abi bir abi.
Üstünü aç.
Üstü değil değil altına bak.
Altı tamamdır.
Sağ tamam altına al çıkar. Yakma kendini, yağı görse kendini.
Çabuk çık çık çık.
Çık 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 düşün düşün düşün. Buyurun.
Yusuf abi bir tane daha fırın kapatayım mı? He? Yusuf abi.
Aha, aha.
Bir tanesini daha kapatayım mı?
Aha, bir tane daha kapat.
Bak abi bak bunu kapattım.
Hoş geldiniz.
Yusuf abi.
Poğaçalar şöyle kaşarlı var, peynirli var, sade var. Kaç tane?
Bir tane. Bir tane de sade.
İki tane de sade.
Bir tane.
Bir tane de sade. Başka bir isteğiniz var mı? Hemen yardımcı oldum.
Şöyle vereyim.
Beş, şöyle elli, elli daha yüz. Çok teşekkürler. Elinize sağlık, kesenize bereket. Ya baksana pide çıkmadı mı ya? Buyurun, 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 buyurun. Abi hoş geldiniz.
Selam abi.
Aleyküm selam abi.
Abi Adana var mı?
Abi Adana yok. Mantar kaşarlı var, peynirli su böreği var.
Bundan Bana yarım küçük böreği ver o zaman.
Yarım küp böreği. Abi size?
Patatesli var mı?
Efendim?
Patatesli.
Patatesim var.
Bana da bir patates verin.
Tabii ki de.
İçecek ne verelim abi? Çay. İki tane.
Abi hoş geldiniz. Tabii ki de. Abi doğrayayım mı?
Tamam.
Tamam abim. Eyvallah abi, hoş geldin. Evet Ali İmran servisten hazır. Başka bir şey var mıydı abim? Çatal ister misin hemen? Çatal. Buyur abim benim. Şeker de bıraktım ben onu unuttum şekeri. Buyur abiciğim. Temassız.
Var.
Şöyle basarsan tamamdır. Teşekkür ederim. Abi onaylandı. Fiş vereyim mi? Teşekkürler. Abi.
Abi ben bir yarım porsiyon put ver alayım mı?
Evet. Burada paket.
Paket abi.
Doğru mu abi?
Olur abi. Abi bir tane sosis istersen alayım. Bir de kaşar açma var mı?
Var var.
Bir de kaşar alayım mı?
Bir sosis bir kaşar.
Aynen abi.
Kaşarlı bir tane de sosisli. Hadi Ali. Karıştırıyor abi. Abi şeker de bıraktım yanına. Çatal.
Tam da ver abi sana.
Çatal da bıraktım. Bir de ayran mı var?
Aynen.
yüz altmış, doksan T L verdim, tamamdır.
Doğrayayım.
Tabii ki de.
Değmeden doğrayayım.
Şöyle basabilirsin. Teşekkür ederim. Onaylandı. Fiş vereyim abi.
Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi afiyetler olsun.
Sağ olun.
Ne vardı abi, sizin özür diliyorum.
Kıymalı börek, bir su bir de çay.
Kıymalı börek, bir su, bir çay. Şöyle doksan, yüz on, yüz yirmi T L abi. Teşekkür ediyorum. yüz yirmi, üç yüz elli. Abi çok teşekkürler. Kesene bereket, ayağına sağlık. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Yayını beğenmeyi unutmayın. Yaman Turan Şahin. Hep beraber yayını beğenelim arkadaşlar. Ali. Aklınız bir de olsun. Abi hoş geldiniz.
Hocam
Ne verelim abi?
ben kıymalı börek alayım.
Burada paket abi.
Burada burada.
İçecek.
İçecek ne vereyim?
Ali Bey müsait olunca bana tabak, kahvaltı tabağı, servis tabağı. Hiçbiri yok.
Bende bende. Melekten sonra bakıyorum. Her o girerken basıyorsun.
Hayır.
Tamam. Al. Servisin hazır.
Ben oraya bırakmıyorum. Fırına bak abi.
He?
Fırına bak abi.
Sen biraz daha kızarmamış.
Ben sabahtan abi demedim fırına bak.
Sipariş bu ha. Biliyorsun değil mi? Yani İstanbul'dayız arkadaşlar yerimiz. Kanalı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İş için geldik. Selamünaleyküm. Instagram kullanan varsa arkadaşlar YouTube profilimde Instagram linki var. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bildirimleri açalım. Hadi abi, hadi abi. Hadi hadi. Yan yan abi yan. Peki ya sana zahmet. Bana kaç metre uzunluğunda? Arkadaşlar hep beraber bir yayını beğenelim. Yeter mi diyorsun? Bir, iki, üç, Biraz daha, biraz daha. Evet, bir dakika. Arkadaşlar hep beraber bir yayını beğenelim. Terbiyesiz terbiyesiz konuşmayalım.
Stop çıkar ya.
Bakayım. Bu ne? Bazı hamur versen.
Yeni alsana Ali.
Çabuk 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 çabuk. Hadi diğerini al.
Bırak kaldı.
Bekir. Sen mi gideceksin?
Yeni aldım.
İşi bitti mi?
Kaldı bir şey.
Şey, ee, üç tane soğuk su.
Tamam.
Bir tane de ice şeftali.
Tamam.
Doğru mu? Bakın buraya. Aynen, üç soğuk su. Peki sen misin poşet yok?
Yok abi.
Yukarıda evde.
Arabaya şu bir ortada
Ama bu yağ bize yetmez ha.
Bir gelmesi lazım.
Getir. Hadi buna koy poşete. Bekir. Hemen bırak yok.
Kesin mi?
Patates hangisi?
Var.
Bir peynir bir patatestir. Ha bu peynir.
Yere patates var. Bekir al bunu. Tamam da. Sen söyle abi.
Yo yo öyle ver yesinler. Bak bak Ramazan abiye bakın. İki. Ayran poşete doğru mu?
Arayayım mı?
Yok yok aynı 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 doğru, onlar ayrı onlar. Poşetin bol bırakın. Sıcak.
Başka var mı?
Ee, ne yaptı burası toplam?
elli, seksen,
Abi hesap burada mı?
He aynen.
seksen,
Hesap makinesi ne? Bekle bir dakika dur.
tamam.
Üç tane su var, tamam mı?
kırk beş, doksan beş.
Şu üç tane su var. İki tane pide var. Bir tane ice var. yüz elli beş lira. yüz elli lira. yüz elli iki.
elli abi.
Abim afiyet olsun. Ne verdik abi size, özür diliyorum.
Eyvallah. Abi yarım Kürt böreği senin ne fiyatı? Bir patates, iki çay, iki de bunlar.
Tamam. İki çay, iki tane bundan var. iki yüz elli T L abi. Teması var mı abi?
Var var. Abi ya bir klima taksana ya.
Şöyle basarsak. Abi vallahi sorma ya. Takacağız inşallah abi vallahi.
Ben daha sıcaktım, çay may içerdim ama sıcakta insan duramıyor.
Vallahi doğrudur. Abi çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı işler.
Sağ olasın, eyvallah abi. Baktım.
Selamlar. Arkadaşlar terbiyesiz terbiyesiz şeyler yazmayalım. Hep beraber bir kanalı beğenelim arkadaşlar.
Al fırını unutma.
Evet. Hala bunun altta.
Abi bir su alabilir miyim?
Tabii ya abi yardımcı ol.
Sağ kalk bir. Abi.
Abi hoş geldiniz. Bak dışarıda bakın yine aynı mı? Bak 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 bak. Abi buyurun.
Diyelim abi. Böyle. Sen baktın mı?
Eğer çevirdim yine bir bak üstüne. Aleykümselam abi hoş geldiniz.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah abi hoş geldiniz.
Bir tane e, açma ver abi. Çikolatalı bir tane poğaça ver. E, peynirli.
Paket mi oluyor burada mı? Paket oluyor.
Bir tane çikolatalı ver abi.
Paket oluyor değil mi?
Aha.
Poğaça neyliydi? Kaşar peynir sade.
E, bir dakika poğaça. E, şey peynirli.
Peynirli poğaça. Başka bir isteğiniz? Abi iki tane su var. otuz T L verdim tamamdır.
Ne oldu? Al.
Usta ben bir daha çevirdim.
Abi teşekkür ederim. elli beş T L abi.
Peki bu çay yapmayalım.
Eyvallah abi çok teşekkürler.
Şahsa.
Abi teşekkürler. Ayağına sağlık, kesene bereket.
Ulan daha yeter tamam.
Ali. Ali.
He?
Su yok mu?
Ne?
Hı?
Su yok. Ha.
Gel burada var. İşte işte. Dostum.
Tamam. Çok varsa akşam atın.
Mustafa Bey.
He?
Nasıl hiçbir zaman bu dolaba su atmıyorsun değil mi? Yeter abi. Ben geldiğim zaman aşağı ben atıyorum. Mustafa çıkar. Bak.
Tamam.
He?
Aç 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 hızlı hızlı.
Aleykümselam, hoş geldin.
Abi. Pide ne?
Pide kıymalı var şu an abi.
İki tane kıymalı pide ver abi.
Burada elde paket.
Paket.
Poğaça nasıl kaldı abi? Patatesi var mı?
Poğaça peynir, patates yok. Kaşarlı var, sade var, peynir var.
Bir kaşarlı ver.
Evet. Açmalardan sosisli var.
Bir tane ver öyle sosisli ver.
Başka bir isteğin var mı abim?
Yok abi, meyve suyu.
Tabii.
Bir tane meyve suyu.
İstiyorsan dolap burada alabilirsin hangisini istiyorsan. Şöyle otuz, kırk, elli, altmış beş. Meyve var. Meyvesi. Abi seksen beş lira. Bekir bak bir de bak.
Evet tamam arkadaşlar.
Abi teşekkür ediyorum. Kesene bereket, ayağına sağlık.
Abi daha var.
Abi teşekkürler. Sağ ol abi. Eyvallah.
Güzel abi. Açmayı çok çıkardım.
Ne?
Açma poğaça.
Abi ya Ali ben ağzına hayır aç ya. Ya satacağız diyorum hala ban diyorsun çok. Sen böyle diyorsun ondan gitmiyor ha.
Abi pide geldi daha. Kim mi yaptı?
Ya gel gel gidelim.
Göreceğiz.
Siparişi gönderdin mi?
He he gönderdim onu. Ali İmran diyor satamayacağız. Lan nasıl satamayacağız?
He? Ne?
Ali İmran diyor satamayacağız. Dedim nasıl satamayacağız?
Ne satamıyor?
Daha ne satmışız?
Açma.
Açma, poğaça, börek.
Oğlum soğuk su yok mu?
Adam geldi bir kere hepsini boş, dolabı boşalttı, hepsini aldı.
Soğuk su yok mu? Bak, bak dolaba su bak sizi uyarıyorum, bak bu dolap bir tanesini tartı atacağım ha. Bu dolap oraya soğuk. Suyu doldurdum.